Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl yaptığınız oyunu veya uygulamayı nasıl Unity üzerinden build alıp doğru bir şekilde build alıp Android'e yani Google Play Console'a yükleyebilirsiniz, bunu göstereceğim. Google Play Console'un ne olduğunu bilmiyorsanız Google Play Console şudur. Bizlerin oyunlarımızı veya uygulamalarımızı yaptığımız oyunları veya uygulamaları Google Play Store'a yüklemek için kullandığımız ekran, konsol diyebiliriz. Şu an yeni halinde, ben yeni haline pek alışamadım. Klasik Play Console'u kullanmak istiyorum. Klasiğe tıkladım o yüzden. Google Play Console'um açılsın. Zaten burada bir sürü oyunlar var. Yayınladım. Diğer oyunlar da vardı. Buradan yeni uygulama oluştura tıklıyorum. Başlık ne olsun? Deneme projesi olsun. Deneme projesi yaptım adını. Şimdi artık benim projem açıldı. Benim projem açıldı. Bakın bu başlık. Hatta bunları da şöyle yapalım. Google Play Store neyin atıyorum başlık nereye denk geliyor? Şu nereye denk geliyor? Onları görmeniz için yapacağım. Mesela bir tane oyun bulalım. Uygulamalar diyorum. Hızlıca bir oyun bulayım ben hemen. Mesela bu oyun. Bakın. Başlık dediğimiz yer burası. Deneme projesi dediğimiz yer bakın burası. Kısa açıklama o tam olarak nereye denk geliyor hiçbir fikrim yok. Yani hiç karşılaşmadım kısa açıklamayla ama etiket için olabilir, SEO için olabilir. Tam açıklama dediğimiz olay da şudur. Bakın burada yazan her şey tam açıklamaya denk gelir. Buraya yazdıklarınız buraya yazacaklarınızdır. Yani buraya yazdıklarım şu an size daha demin gösterdiğim tam açıklama kısmı. Grafik öyle dedi. Bakın buraya bırakacağımız simge, yükleyeceğimiz simge bizim şuradaki simgemiz. Bakın buradaki fotoğraf aslında buraya yükleyip bıraktığınız fotoğraf. Zaten Google Play'de nasıl durduğunu buradan görebilirsiniz. Ekran görüntüleri kısmında bunların gerekli boyutlarda yüklediğiniz zaman telefonda bakın bunlar. Yani şuraya yüklediğiniz fotoğraflar da şuradaki gösterecek olan fotoğraflardır. Öne çıkan grafik eklemek isterseniz buraya ekliyorsunuz. İşte tanıtım videosu eklemek isterseniz buraya ekliyorsunuz. Mesela bakın bu video var ya, bu videonun URL'sini buraya koymuşlar. Oradan URL olarak çekiyor. Kategorisi işte oyun mu uygulama mı? Oyun dedik. Kategorisi arcade dedik mesela. Etiketlerde şöyle, etiketlerde yani yeni bir sayfa taslağı kaydedip gitmem lazım. Etiketlerde uygulamanızın ne yazıldığı zaman çıkmasını, yani atıyorum sizin oyununuz Çinlilere yönelik bir oyun, işte Çin yazdığı zaman işte o etiketlere veriyorsunuz. Daha üst sıralara çıkmasına yardımcı oluyor. Bu bir e-posta adresi, irtibat kurulabilecekleri, istersen telefon veya web sitesine girebilirsin ama zorunlu değil bunlar. Zorunlu olanlar yıldızla gösteriliyor. Şimdi mağaza giriş kısmımız bu şekilde. Yani şu ekran bu şekilde aslında.
Şimdi isterseniz biz hemen bir build'imizi alalım. Ben burada boş bir proje açtım. Geliyorum. Şimdi build settings istiyorum file'dan. Android seçili. Sizde eğer PC Mac seçiliyse Android'e switch platform yapın. Hiçbir sahne yok şu an. O yüzden ben şu bir faturalar sahnesini koyayım mesela. Bir tane de sahne koydum. Şimdi bu ekranda bakın şurada Build App Bundle Google Play diyor. Google Play, Google bizden şunu istiyor. Oyununuzu yüklediğiniz zaman App Bundle olarak yükleyin. Çünkü şu App Bundle uygulamanızdaki fazla yerler, oyunlarınızdaki fazla yerleri kısar. Mesela sen eğer App Bundle anlamında bir APK olarak alırsan eğer oyununu, oyunun 35 MB olabilir mesela. Eğer App Bundle olarak alırsan 17 MB'a kadar düşebilir. Yüksek bir yer kazanması oluyor. Bu yer kazanmak da şuna yarıyor arkadaşlar. Yani ne kadar çabuk inerse oyun, kullanıcı o kadar çabuk hemen oyuna başlayabilir. Fazla büyük oyunların inmesi biraz daha kullanıcıyı sıkabilir. Bu yüzden App Bundle almanızı tercih ederim. Ama eğer App Bundle alırsınız, işte BlueStacks tarzı platformlarda deneyemezsiniz. APK almanız lazım onlar için. Bunun uzantısı AAB oluyor. Bizim APK almamız lazım BlueStacks tarzı yerlerde deneyebilmek için. Yani artık oyununuzu yayınlayacağınızdan emin olduğunuz zaman şunu seçip build almalısınız. Şimdi burada company name'imiz var. Dev company diyorum. Proje adı, product name, fatura projesi olsun. Version 0.1. Okey. Bunlar öyle. Bakın burası package name çok önemli. Buraya yazdığınız fatura projesi adı, siz kullanıcı oyunu indirdiği zaman o kullanıcının telefonunda da bu şekilde yazacak. Ayrıca buradan minimum Android seviyesini seçebilirsiniz. API seviyesini seçebilirsiniz. En düşük Android 4.4'te çalışacak bu oyun. Şimdi en önemli kısma geldik. Birçoğunuzun ve benim de ilk başta oyunlarımı yayınlarken sıkıntı yaşadığım sorun. Yüklüyorsun, projeni yüklüyorsun mesela uygulama sürümlerinden geliyorsun. Şu taslağı kaydedelim. Uygulama sürümlerine geliyorsun. Buradan mesela direkt üretim kanalı diyoruz mesela. Sürüm oluştur dedim. <clears throat> Devam et dedim. İmzalanacak dedim otomatik olarak. Buraya yüklüyorsun APK'nı. Her şey okey. Ama sana uyarı veriyor. Diyor ki oyununu 64 bit yapmalısın. Diyor senin oyunun 32 bit. 64 bit yapmamızı sağlayacak olay da IL2CPP. Scripting backend'imizin IL2CPP olması lazım. Ve fark ettiyseniz bu bize bir şey açtı. Bakın ARM64. Bu daha doğrusu bizim 64 bit yapıyor projelerimize. Ama bakın şu an bu inaktif. Yani enable'da false mesela bunun, öyle düşünebilirsiniz. IL2CPP seçtiğim zaman bakın bu açılıyor. Bunu seçiyorum. Artık uygulamam 64 bit, oyunum 64 bit olarak build alınacak. Ve o hata da kalkmış olacak artık.
Şimdi devam etmek gerekirse burada bütün gerekli ayarlamaları yaptık. Sonra Publishing Settings'e gelirim. Şimdi hani daha demin şuradan hani devam dedim geçtim ya, bakın Google Play'de uygulama imzalama. Uygulamanızı imzalamanız lazım arkadaşlar Google Play yüklemek için. Bu yüzden bir key store oluşturmamız lazım. Key Store Manager diyorum. Create a new key store with a new key or add a new key. Eğer <clears throat> bir tane existing key'in yoksa yenisini oluşturmak zorundasın. Eğer varsa da select existing, var olanı seç diyor. Desktop'tan falan seçebilirsin mesela. Benim burada bir sürü key store'um var. Ama bu oyun için yok. Bu diğer oyunlar için de. Ben yeni oluşturmak istiyorum. Create new. Anywhere, herhangi bir yere değil. In dedicated location. Belli bir kısmı, belli bir yere istiyorum. Şimdi bana o yeri soruyor. Nereye kaydedeyim diyor. Desktop'a kaydetsin. Bu da deneme keystore olsun adı. Adını deneme keystore yaptım. Password 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Siz daha zor bir password yapın. Confirm password diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynısını yazdım. Alias adı oluşturmamız lazım. Ne olsun? Yegizata olsun. Password, alias password'u da 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapın. Siz bunların ikisinin de şifresini farklı yapın. Ya bu ve bu şifreler farklı olsun. Zor bir şifreler olsun. Geçerlileri de 99 olsun. Tamamdır, yeter. Yeterli. Add key dedim. Şimdi bana bu uyarı verdi. Keystore and key created. Key Yegizata created in deneme keystore. Do you want to set them as your project keystore and project key? Diyor ki işte Yegizata key deneme keystore'un içinde oluşturuldu. Direkt projenin keystore'una bunu atamak istiyor musun diyor. Ben evet diyorum. Atamak istiyorum direkt. Otomatikman bütün şifreleri girdi zaten. Şu an arkadaşlar tamamıyla hazırız. Tamamıyla hazırız. Geliyorum burada. Tekrar çıktım oradan. Build settings'e geri geldim. App bundle'ım seçili. Build diyorum. Desktop'a kaydetsin yine. Deneme sürüm dedim. Şu an kaydediyor. Build oluyor. Build olması bitsin. Evet arkadaşlar, build işlemimiz bitti. Build'im alındı. Şimdi bakın. Göstermek istedim uygulama sürümlerine gelmeye. Dosyalara göz at diyorum. Direkt buradan deneme sürüm A, B tıkladım. Bu yükleniyor arkadaşlar. Bu yüklenmesi tamamlandığı zaman benim artık tamamıyla yükleyeceğim bütün işlemler bitmiş oluyor. Yani build'imi alıp gerekli bütün işlemleri tamamlayıp yüklemiş oluyorum aslında. Ama bu build bittikten sonra siz direkt oyununuzu yayınlayamazsınız. Buradaki gerekli mağaza girişindeki gerekli fotoğrafları koymanız lazım. Gerekli açıklamaları yazmanız lazım. Yıldızla işaretli yerlerin hepsini değerlendirip bitirmeniz lazım. Ayrıca fiyatlandırma ve dağıtım kısımlarında işte Ülkeleri seçeceksiniz. Uygulama içeriği kısımlarında işte reklam var mı yok mu, işte içerik derecelendirme falan. APK yükledikten sonra içerik derecelendirmenizi yapıyorsunuz. Gerekli sorulara evet hayır cevaplarınızı veriyorsunuz. Ve bunların hepsinin yeşil olmasını bekliyorsunuz. Bunların hepsi eğer yeşil olursa artık oyununuzu yayınlayabilirsiniz demektir. Diğerleri yeşil, yani yanında böyle tik işareti olmayanlar doldurmanız zorunlu değil. Onları kendi aranıza bakıp halledebilirsiniz. Uygulama içi ürünler falan eklemi de ileriki videoda gösteririm. Bakın mesela burada neler varmış. Biraz aşağı indim. Bakın. Ama mesela işte ABD ihracat yasalarına uygun mu değil mi? İşte APK ve Android bundle yüklüyoruz zaten şu an. Ücretsiz yapmanız veya yani fiyatını belirliyorsun burada mesela. Yani buradaki kaç 4 tane var? 1, 2, 3, 4. 4 tane adımı tamamladıktan sonra bu yeşil olacak. Burada bir tane bakalım. Şu anda hata olmuş. Evet, build'imiz hata olmuş arkadaşlar. Hemen build'imizi düzeltelim bir. Bakalım nerede hata olmuş. Yani F28 mesela arkadaşlar bu hata almamız güzel oldu. Herhalde politika değişti. Yaklaşık bir aydır yeni uygulamaya oyun yüklemiyorum ben Google Play ama bakalım bir daha. Mesela bakın burada neler diyor bakalım. Geldik Apple Level 29'a geldik mesela. İşte çok da bir olayları yok. Target yani normal bunu Highest Installed'da bıraksak da sıkıntı olmaması lazım ama API Level 29 işaretledim. Tekrardan build alacağım. İşte sıkıntı çıktığı zaman arkadaşlar tekrardan build alıp tekrar eklemeniz gerekiyor. Ama bir diğer build'larınız daha kısa sürecektir. Neyse ben şimdi tekrar build alıyorum. Şimdi bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Bu hatamız çok güzel oldu. Hadi deneyelim bakalım. Evet dostlar. Şimdi biraz SDK'yı güncellemem gerekiyormuş. Güncelledim. Sıkıntı çözüldü. App Bundle yükledim. Bakın 13 MB. Sonra kaydet diyorum. Buraya sürüm notlarını hepsi yazabilirsiniz. İnceleye tıklıyorum. Hata mesajına bakalım. Ya işte şunları bitirmemiz lazım. Şunları da bitirdikten sonra üretim kanalına sunuma başladığınız zaman artık uygulamanız, oyununuz yayınlanmaya hazır demektir. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Beğendiyseniz arkadaşlarınıza önerirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Unity ile kalın. Bye.